Millet İttifakı Mersin'de
CHP'de Kemal Kılıçdaroğlu'nun A takımı olarak nitelenen Merkez Yönetim Kurulu listesi belli oldu. Parti örgütü Oğuz Kağan Salıcı'ya, yerel yönetimler ise Seyit Torun'a emanet edildi. CHP'nin 37. olağan kurultayının ardından oluşan yeni parti meclisi ilk toplantısını geçen cumartesi günü yapmıştı. Kılıçdaroğlu'nun A takımı olarak nitelenen Merkez Yönetim Kurulu listesi de belli oldu. Örgütten sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Oğuz Kağan Salıcı, parti sözcüsü Faik Öztrak, Genel Sekreter ise Selin Sayek Böke oldu. Sürpriz isim muhalif kanattan İzmir Milletvekili Selin Sayek Böke, CHP tarihindeki 3. kadın genel sekreter oldu. Daha önce de Oya Araslı ve Bihlun Tamaylıgil bu görevde bulunmuştu. CHP tarihinin 29. Genel Sekreteri olan Selin Sayek Böke, daha önce Genel Başkan Yardımcılığı ve parti sözcülüğü yapmış, yönetimle uyuşmazlığa düşerek görevinden istifa etmişti. Önceki MYK'de çoğu ismin yerini koruduğu listede yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun ile Fethi Açıkel, Onursal Adıgüzel, Veli Ağbaba, Muharrem Erkek, Gamze Akkuş İlgezdi, Bülent Kuşoğlu ve Lale Karabıyık aynı görevde kaldı.
Ön tarafı bir açalım. Arkadaşlar.
18 olan MYK üye sayısı 16'ya düşürüldü. MYK'ye 4 yeni isim girdi. Selin Sayek Böke, Ali Öztunç, Yüksel Taşkın ve Ahmet Akın MYK'ye giren 4 yeni isim oldu. Tuncay Özkan ve Ünal Çeviköz'e ise görev verilmedi.